Seattle Sounders ekibi, hazırlık kampının sona ermesinin ardından bugün Amerika'ya döndü. Kamp boyunca dikkat çeken genç yetenek Morty, özellikle son hazırlık maçlarında sergilediği performansla teknik ekibin beğenisini topladı. Takım kaynaklarına göre Morty'nin, önümüzdeki hafta oynanacak MLS sezonunun ilk maçında ilk 11'de sahaya çıkma olasılığı oldukça yüksek görünüyor.
Hadi bakalım. Ahbap, kendini çok zorlama.
Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. YTV'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam Lumen Field'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Evet, bugün iki takım da MLS'te bu sezonki ilk maçına çıkıyor. Seattle Sounders, Charlotte FC ile karşılaşıyor.
Evet, taraftarların uzun süredir beklediği sezon nihayet başlıyor. Ev sahibi takım bu sezon şampiyonluğun favorileri arasında yer alıyor. Galibiyetle başlamak ve sezonun sonunda zafere ulaşan taraf olmak istiyorlar.
Cheers.
Good luck.
Good game. Thanks.
Cheers. Hey.
Good luck. Good luck. Thanks. Have a good game.
Have a great game.
Thanks. Good game. Thanks. Cheers.
Good luck.
Thanks.
Hey. Good luck.
Cheers.
Heyecanla beklenen yeni sezon başlıyor. Ev sahibi takım bu sezon şampiyonluğu çok istiyor. Mutlaka etkili bir başlangıç yapmaya ve performanslarını yüksek tutmaya çalışacaklar. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Smith. Ferreira. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Tam zamanında atağı kesmeyi başardılar.
Müdahalesi topa değil rakibine oluyor. Kart görme ihtimali yüksek. Faulü yapan oyuncuya bir de sarı kart çıktı.
Pek hafif bir faul değildi. Sarı kart bence doğru karar.
Morris. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi topla oynama sırası karşı takımın. Hücuma çıkıp rakip kalede tehlike yaratmak istiyorlar. Öne geçmeleri için müthiş fırsat. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor. Kısa kullandı. Etkili bir pas olabilir. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Top taca çıktı.
İki takımın da kapanarak oynadığı bir mücadele izliyoruz. Bu nedenle pozisyon üretme konusunda zorlanıyorlar. Bakalım bu kördüğüm çözülecek mi?
Bakalım aradıkları fırsatı bulabilecekler mi? Ve Lumen Field'da karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geliyor. Ve hakemin düdüğüyle karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Bakalım beraberlik bozulabilecek mi? De La Vega. Ve bu pası geçirmiyor. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Sahasına doğru ilerliyorlar. Bir fırsat bulabilirler. Rahat kurtardı. Pereira. Rakibe gol izni vermiyor. Ve oyuncu değişikliği kararı geliyor. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Üst direkten döndü ve top oyun alanında.
Top ağlara gidecek gibi gözüküyordu ama son anda direğe çarptı. Öne geçmelerine ramak kalmıştı.
Hakem faulü tespit ediyor. Böylece serbest vuruş kazandılar. Faul beraberinde bir de sarı kartı getiriyor.
Maçın bundan sonraki bölümünde daha dikkatli olmak zorunda.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Nefis bir müdahaleyle tehlikeyi önledi.
Sürenin bitimine 10
Dakika kaldı. Rakip oyuncuya topu kaybettiriyor. Şutunu çekti. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Zaha.
Şimdi pas arası yaptı. Ve hakem maçı bitiriyor. Ev sahibi bugün beraberlikle yetiniyor.
Sezonun ilk maçından beraberlikle ayrılarak beklentilerin biraz altında kaldıklarını söyleyebiliriz. Bundan daha iyi oynayabilirlerdi ama.